Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyordum. Bugün Brock'la birlikte biz sizlerle birlikte maç atacağız. O zaman hiç kesmeden başlayalım. Brock'la da ben acayip bir oynuyorum. Şimdi bir diğer maçı göstereyim arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Arkadaşlar bunu almayı like atmayı unutmayın. Şuradaki kutuyu alalım. Dışarıdan köpek sesi havlu havlu diye. Rahatsız oluyorum ben de. Bir video çektirmediniz köpekler ya. Bütün kızlar kıskandı. O Brock'u öldürdüm arkadaşlar. Orada görmediğiniz galiba. Orada Brock'u öldürdüm. Sen de beni Sandy'yi kurtardığım için bana teşekkür etti. Şeyini verdi. Neydi? Ya sen de beni sattı arkadaşlar ya. Sen neden satıyorsun? Neyse beşinci olduk ilk gibi arkadaşlar. Arkadaşlar size bir maç göstereceğim. Bu maçta Brock'la çok iyi oynuyorum. Şuradan ay dostluk matını astım. Şuradan savaş günü arkadaşlar. Atalım. Nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada işte birinci mat. Birinci matında bak burada çok iyi oynuyorum Brock'la arkadaşlar. Tekrar oynaya bastım. Evet arkadaşlar. Bakın Brock'la nasıl oynuyorum bu maçta. Görün. Bu iki kutuyu aldım arkadaşlar. Sonra gittim yukarı. Şurada Bibi ve Seytat. Neydi onun adları? Bibi kaç yük oldu la bu Bibi? Ben de 4 yük oldum. Oradaki kutuları aldım. 4 yük. Aynen. Bakın şimdi yargı dağıtıyorum arkadaşlar. İyi. Şuradaki Poco'yu öldürüyor muydum? Ne yapıyordum ya?
Evet arkadaşlar. Buradayım, ateş ediyorum. Buraya pusmuşum. Yani birisi gelecek mi? Sonra o oradan geliyor. Ben o şeyi öldürüyorum, Spike'ı. Altı yük alıyorum. Arkadaşlar. Sonra buradaki Poco'yu öldürüyorum. Buradaki Poco'yu öldürdükten sonra bir tane daha Poco öldürüyorum arkadaşlar. Burada şurayı kırdım. Burada birisi var zannetmiştim. Boşu boşuna ultimi attım oraya. Üzüldüm. Şurada bir Bibi var. Bakalım şuralarda kimler var. Ha, arkadaşlar şu Poco'yu öldürüyorum. Bakın Poco'yu öldürüyorum. Ama Poco beni öldürecek zannediyorsun ama o beni öldüremiyor. Benim de aksesuarım var, katabiliyorum. Sonra buradan Poco kastı. Ben de ona gidip öldürdüm onu, bakın. Sonra ay ben öldürmedim. Onu bak ben bir vurdum. Sonra oradaki tar öldürdü. Ama ben öldürdüm sanki. Sonra hesaplaşmaydık. Tara ultisini atmasaydı beni yenemezdi arkadaşlar. Sonra ikinci oldum. Brock'la bir matımı daha gösterdim arkadaşlar. Şurada bir matımı daha göstereyim. Bir maçta da bayağı yargı dağıttım Brock'la. O maçı göstereyim size. Hangi maçtı? Bunlar değil. Arkadaşlar bu maç mıydı ya? Ah, bu maç arkadaşlar. Bir yargı dağıttım maçtı bu. Gördüğünüz gibi burada gidiyorum. Orada 8 bit var. Ondan sonra vuruyorum. 8 bit'e çok sinirlendim. Artık küçüldi diye. Bak bak arkadaşlar, oradaki Shelly'yi nasıl öldürüyorum. Oradaki Shelly'yi efsane öldürdüm. Birinci kilim. Oradaki Shelly'yi efsane öldürdüm ama. Yani öldüremem zannettim. 3 vuruşta gitti adam. Hadi küçült alalım. Arkadaşlar. Vallahi. Sonra 5 kişi kaldı. Ben daha bir adam öldürdüm. Lan bundan ne öldü diyorum. İçimden arkadaşlar masta. Galiba arkadaşlar 8 biti öldürüyordu. Arkadaşlar ben bu maçta 8 biti efsane öldürdüm. Bakın 8 biti nasıl öldürdüm. Efsane öldürüyorum. Bakın ultimi attım. Tam olacakken kastım ultilerimi onu öldürdü. Gördüğünüz gibi efsane öldürdüm 8 biti. Gördüğünüz gibi. Karşıda 6 yüklü Brock vardı arkadaşlar. Burada 6 yüklü Brock vardı. Yani 6 yüklü Brock alamadım ama az kalsın alıyordum 6 yüklü Brock. Onun yıldız gücü aksesuarı yok.
Şöyle ultisini attı ama ölmedim. Sonra arkadan onu ateş ettim. Buraya şey yaptım. O da geldi. Birbirimizi böyle ateş ettik. O beni öldürdü. Ben şuradan kastım. Ama yine de yaramadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Brock'la bir maç daha atalım. Gördüğünüz gibi efsane oynuyorum Brock'la. İşte heyecanlanıyorum arkadaşlar video çekince. Ya arkadaşlar ya benim 100 abone yapın ya. Yapmıyorsunuz. Ne olur bir arkadaş oyunun kralı diye bir videoda 100 abone olmuş ya. Bu nasıl bir şey? Ya ulan çok kasındı bu ya. Ben şimdi bunun haddini bildiririm. Ne oldu lan? Kaçıyor lan. Ne oldu? Ne oldu? Kod ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar ben asla küfür etmiyorum. Sadece lan diyorum o kadar. Lan da küfür değil ama ayıp bir tane anlamsız kelime. Hop. Sudaki bunu öldürüyordum. Aksesuarımı basmasaydım bu beni alıyordu ya. Ama bu bul biz öldürürüz Colt'la bu bulu. Değil mi Colt? Yani gide gide şey mi sıktın ya? Şu kutuyu alayım bari. Ya şu bu çok direndi, artık şu bulu bir öldürelim. Sen de Colt bir türlü öldüremedin ha. En çok ben vurdum. Ben de öldüreceğim. Ha bu Colt'u öldürelim. Ama ultisi var. Ama ultisini o denk getiremez. Biraz bana noob çıktı. Biraz noob çıktı bana bu Colt. Ultisini değdiremez. Bakın ben onu ultisi değdirmeden öldürdüm. Nasıl da öldürdüm ama sağ sol yaparak öldürdüm. Bir tane mermi bile değdiremedi ya. Adama bak. Ha. Şuradan Zeki alırım. Zeki, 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 Zeki. Zeki. Kaçacak bir yerin yok Zeki. Zeki. Ya buraya geldin öldün ya da diğerlerini öleceksin kardeşim. Kardeşim. O da öldü gördüğünüz gibi. Ya kilimi çalmayın. Ha ben öldürdüm. Şuradan kaç. Arkadaşı oradaki Zeki'yi de ben öldürdüm. Bu masa kaç kişi öldürdüm? 4 kişi öldürdüm. Bu masa 4 kişi öldürdüm. Ama efsane öldürdüm. Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelecek. Dün arkadaşın inanılmaz 3 video çektim. Üçünü de YouTube'a attım arkadaşlar. Buna rağmen siz abone atmıyorsunuz. Üzülüyorum. Like de atmıyorsunuz. Yani üzülüyorum. Bu videoda tam 40 videomu ne var? Ben bunu İlk bu YouTube aslında ona 4 haftada bir video çekiyorum. Bir ayda bir video çekiyordum. Ama artık hep video çekiyorum arkadaşlar. Eğer hep atsaydım şu an 100 tane videom vardı arkadaşlar. Şimdi 50. videoya kadar gidiyorum. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.